Evet dostlar. Aşkımız bitecek böyle giderse diyoruz. Erkin Koray diyoruz. Evet, hemen introdan başlayalım. Tabları görüyorsunuz. Dört kere bu. Yedi ve boş. Şey de bu. Ankara, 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 Ankara. Şimdi bundan sonra yedi, on. Daha sonra gelen Ankara, do, do, si, do, si, do, do, si. Ne oldu? Son bölüme geçiyoruz. Es var burada. S dedik. Sol, sol, fa. Sol, fa, mi, mi, fa, sol, sol, la, fa, fa, sol. Evet. İntromuz bu. Şimdi üstüne çalalım. Eğer telif yemezsek. Çok basit akorlar dostlar. Hemen mi minör, la minör, sol majör, fa majör. Üzerine kurulu bir şarkı. Şimdi aşkımız bitecek. Ya nasıl yapalım ritmi? İstersen aşkımız bir böyle atabilirsiniz. Hani nasıl diyorum şimdi? Üst, alt, üst, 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 alt, üst. Şimdi üst, üst, alt, üst. Anlatamadım. Ya da aşkımız bitecek böyle gider. Bu da olabilir ama hani folk ritmi diyorlar. Hani biraz kırk gibi sallayın dostlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki diye de böleceğiz orada. Evet, şimdi üç tane çalalım. Ve lütfen abone olarak destek verirseniz de sevinirim. Dostlar teşekkür ediyorum. Üstüne çalıyoruz. Geliyor. O da açalım ki hani.
Ben kara gün dostu sanmıştım seni. En acı günlerde terk ettin beni. Bir derdin üstüne bin derdi kattın. Ne zaman ağlattın şu gözleri, ne zaman ağlattın şu Gözlerimi.
Fa, mi, mi, fa,
Aşkımız bitecek böyle giderse, bende hiç günah yok, kabahat sende.
La, sol, fa, aşkım,
Aşkımız bitecek böyle giderse, bende hiç günah yok, kabahat sende.
la minör, la, la. Evet. Buradan da en baştaki intro döndük hani diye. Buraya döndük dostlar. Şarkı bu kadar. Uzatmaya da gerek yok. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.